İşte geliyorlar. Aa, şey Gopi, o nerede?
Gopi? Niyetin ne senin?
Ahem benim yüzümü bile görmek istemiyor. Ben kimseye acı çektirmek istemiyorum. Ahem mutlu olsun istiyorum. Bu evden bir an önce gitmek istiyorum.
Yeter! Bundan sonra ağzından böyle bir kelime çıktığını duymak istemiyorum.
Dinle, Gopi yakında bu evden ayrılacak kızım.
Bu kadar parayı asla bir arada göremeyecek bir fakir. Tabii ki hırs yapacak, çalmak isteyecektir. Paramı istiyorsun.
Hayır.
Hı? Al. Şimdi defol git buradan.
Masum yeni bölümüyle Cuma günü Kanal yedi'de.